İbn-i Teymiyye üzeri örtülü pek çok hususun örtüsünü açan kişidir. Böylelikle, böylelikle kapalılıkları gideren, zındıkların ve inkarcıların dine dil uzatmalarına karşı dinin savunucusudur. İbn-i Teymiyye'nin kadrini ancak bir cahil ya da insaftan uzak birisi inkar eder. Ona dil uzatan kimse ancak gülleri koklamakla birlikte hemen ölen pislik böceği gibidir. Biz geçmişte yaşayan alimlerden kimin iyi kimin kötü olduğunu nereden bileceğiz? Kitaplarını açıp okuyup inceleyip tahkik edip anlayıp ee, bu iyi bu kötü diyebilecek bir durumumuz yok. Adamın kırk cilt kitabı var, hangi birini okuyacağız? Ha, geçmişte büyük alimlerin o alim hakkındaki olumlu şahitliği bizim için önemli bir ölçüdür. Bugün günümüzde kendisine en çok saldırılan bir alim vardır, o da kimdir? İbn-i Teymiyye'dir. Niçin? İbn-i Teymiyye cephe açmıştır, cephe. Mesela tasavvufun şirkleri hakkında Kurtubi'nin tefsirinde birçok kavil vardır. Ama hiç kimse farkında bile değildir. Sofilerle ilgili, putperestlikleriyle ilgili bütün tefsir kitaplarına, çünkü bu putperestlik o zaman da var. Bu putperestlik o zaman da var. Bütün tefsir kitaplarında, bütün hadis kaynaklarında bu putperest, hululcu, kabirperest, sofilerin şirklerine dair açın Kehf suresinin İzgamu fekalu Rabbuna, onlar kıyama kalktılar ya. Ashab-ı Kehf, Kurtubi'nin tefsirine bakın. Orada anlatır bunları. Semalarını, dönmelerini filan. Bu sapıklık yeni çıkmış bir sapkınlık değil ki. Bu sapkınlık tarih boyunca var olan bir sapkınlık. Alimler bunlara reddiye vermişlerdir. Ama reddiyeyi nerede? Konu içinde küçük bir reddiye. İbn-i Teymiyye bunların hepsine savaş açmıştır. Vahdet-i vücutçusuna savaş açmıştır. Sofisine savaş açmıştır. Kaderisine savaş açmıştır. Haricisine savaş açmıştır. Şiasına savaş açmıştır. Minhacu ehli sünne olması lazım. Şia'ya. İbn-i Teymiyye'nin Hristiyanlara savaş açtığı kitabı vardır. Ve bunların her birine ayrı ayrı kitap yazmıştır. Yani İbn-i Teymiyye'nin Şia ile ilgili görüşleri kitapların içerisinde serpiştirilmiş değil. Kitaplarının içerisinde serpiştirilmiş olduğu gibi, aklıma gelmedi o kitap İbn-i Teymiyye'nin, biraz sonra gelecek o da. Kitapların içerisinde serpiştirilmiş olduğu gibi özel kitapları vardır bunlara dair. Hepsine reddiyesi vardır. Tasavvufçusuna vardır. Yani haricisine, hepsine. Hepsine savaş açınca ister istemez düşman cephe ne oluyor? Biraz geniş oluyor ve bugün hepsinin ortak olarak düşman edindiği fırka birisi de İbn-i Teymiyye'dir. Özellikle Ahbaş cemaati var. Sapkın, yalancı bir cemaat ve onun uzantıları var Türkiye'de. Ben burada isim vermeyeceğim profesörler. Her yıl mutlaka bir İbn-i Teymiyye'ye sataşmadan duramazlar. Cevaplarını alırlar.
Cevaplarını alırlar. Ben mesela bir tanesine cevap vermiştim. Adam öyle ağrına gitmiş ki ben iki bin beş iki bin altı yılında Şehadet Info iki yüz kişilik bir sitede cevap verdim adama. Adamın öyle ağrına gitmiş ki adam Milli Gazete'de yazardı. Hani o zaman için çok satan bir gazete. beş yüz bin, üç yüz bin satan bir gazete. Gazetede bana reddiye çektiydi. Kulağa geçen boynuz mu? Boynuz kulağa geçer diyor ya. İbn-i Teymiyye kulak oluyor. Ben de boynuz oluyorum. Kulağa geçen boynuz diye böyle saydırmıştı. Böyle de yüzsüz adamdır bunlar. Yani bunlara gereken cevabı verirsin. Bunlara gereken cevabı verirsin. Tamam mı? Seslerini keserler, bir yıl sonra hiçbir şey yokmuş gibi çıkarlar. Ha, şimdi İbn-i Teymiyye hakkında benim çok savunmam oldu. Mesela bir dönemde yine bu adamlardan bir tanesi çıktı, dedi ki Hafız İbn Hacer dedi. Hafız İbn Hacer Eddurerül Kamile isimli kitabında Eddurerül Kamile isimli kitabında İbn Teymiyye saldırıyor dedi. Ondan sonra ben Hafız İbn Hacer'in Eddurerül Kamile ve Fethül Bari'de yirmi iki tane İbn Teymiyye hakkında kavlini getirmiştim. Al saldırıyor mu saldırmıyor mu bak diye. Tamam. Hafız diyor mu yani öyle güzel bahsediyor ki İbn Teymiyye'den bahsederken İbn Teymiyye'den sonra gelen alimlerden, kendini bilen alimlerden birileri İbn Teymiyye'den bahsederken tabir yerindeyse ceketinin düğmesini ilikler. İbn Teymiyye karşısında ceketinin düğmesini iliklenmesi gereken bir kişidir. Hangi mezhepten olursa olsun. Muhalifleri bile, çok saldıranlar bile ilmi olarak saldırmış. Biraz sonra getireceğim. İbn Teymiyye'nin karşısında ceketinin düğmesini iliklemiştir. İbn Teymiyye böyle birisidir. İbn Dakik el-İd İhkamul Ahkam diye bir kitap vardır. Kendisi aslen Malikidir veya Şafii'dir. Şafii'dir. Kitabı oku baştan sonuna kadar Şafii olduğunu bilemezsin. Öyle muhakkik bir alimdir. İbn Dakik el-İd İhkamul Ahkam. Neyin şerhi var mı bilen? Umdetül Ahkam'ın. Hafız Abdülgani el-Makdisi'nin Umdetül Ahkam. Peki Umdetül Ahkam ne kitabı? He? Hadis kitabı. Ne hadis? Buhari ve Müslim'in ittifak ettiği ahkam hadislerinin toplandığı kitap. Öyle güçlü bir kitap ki hem Buhari hem Müslim'in ittifak ettiği ahkam hadisleri. İbn-i Dakik el-İd İhkamul Ahkam kitabına şey İbn-i Teymiyye diyor ki o Kitab-ı İslam'dır diyor. İslam'ın yani fıkıhta okuyacağınız kitap bu diyor. İbn-i Dakik el-İd diyor ki Ben diyor İbn Teymiyye diyor ki Allah'ın senin gibi birisini yaratacağına, yani bu devirde böyle birinin geleceğine ben ihtimal vermezdim. Ne demek istiyor biliyor musunuz? Yani ilim hep geriye geliyor ya. Geçmişe bakıyoruz. Mesela siz şu an Ahmet bin Hanbel gibi bir alimin şu an var olacağına ihtimal veriyor musunuz? Vermezsiniz. Şeyde diyor ki İbn-i Dakik senin gibi birinin bu zamanda olacağına ben ihtimal vermezdim. Çünkü ilim devamlı azalıyor değil mi? Bu zamanda bir Ahmet bin Hanbel çıkmaz, bir İbni Kayyım çıkmaz, bir Şevkani çıkmaz. Bu zamanda çıkmaz. Ama Şevkani gibi biri çıktığı zaman deriz ki Allah'ın senin gibi birini yaratacağını biz ihtimal vermiyorduk bu zamanda. Hafız İbn-i Dakik diyor. İbn Teymiyye ile karşılaştığımda onun bütün ilimlerin gözünün önünde bulunduğu bir kişi olarak gördüm. Dilediğini alıyor, dilediğini bırakıyordu. Şimdi arkadaşlar ilimle meşgul olanlar bunu bilir. Birçok bilgi kafanda var. Konuşurken o bilgileri arka arkaya getirmen lazım. Ben talebelere ders yaparken genelde önümde kağıt oluyor. Mesela usul fıkıh dersi yapıyoruz şu an. Anlatacağım konuları buraya listeledim geldim diyorum. Önceden listeleyip geliyorum. Bende ne eksiklik var? Mevcut bilgim arka arkaya sırayla gelmiyor. Benim bilgimin bir üç yüz beş yüz katı İbn Teymiyye'de var. Ve diyor ki İbn Dakik dilediğini alıyor, dilediğini bırakıyordu. İbn Zemlekani diyor ki İçtihat şartlarına bir hakkın sahip olan İbn Teymiyye güzel eserler verebilme noktasında yetkindir. İbare, tertip, kısımlara ayırma ve beyan etme yönünden gayet iyidir. Bana göre değildir. İbare bakımından, tertip bakımından öyle dolu bir bilgisi var ki, kafada o kadar çok bilgi var ki başlıyor konuya, konuyla ilgili bir ayet getiriyor ya, oradan bir sapıyor, konu orada kalıyor. İnanın bana yüz yetmiş dört sayfa sonra konuya dönmüş tekrar. Tamam mı? yüz yetmiş dört sayfa. Hatırlıyor musunuz? Burada itikaftayken rahmet yağmurlarının değil, El-Vabilus Sayyib kitabını anlatırken de demiştim. Rahmet yağmurlarının dersleri var internette. Bakın orada da dedim İbn-i Kayyım hakkında. Konuya başlar. Konuyu anlatırken bir hadis getirdi ya. Oradan konuyu bir bırakır. Toparlayamaz bir diye. kırk sayfa sonra, elli sayfa sonra tekrar konuya gelir. Bundan dolayı böyle çok dakik bir şekilde okumak lazım o kitapları. Evet. Bir ilme dair sorulan soruya cevap verirken onu gören ve dinleyen kimse derdi ki ha bu ilmin, bu adam bu ilmin alimi. Şimdi her ilmin başka bir alimi vardır arkadaşlar. Her ilmin nasıl vardır? Başka bir alimi vardır. Yani hadisçi hadis bilir, fıkıhçı fıkıhçıdır. İbn Teymiyye'ye diyorlar Sen hadisten sor, sana öyle bir anlatır ki ha bu hadisçi dersin. Tefsir sor, sana öyle bir anlatır ki yok bu müfessir dersin. Hanbeli fıkhı sor, sana bir anlatır ki bu Hanbeli dersin. Şafi fıkhını sor, sana öyle bir anlatır ki bu Şafi dersin. Diyor ki farklı mezheplerde bulunan fakihler İbn-i Teymiyye'nin sohbetinde bulununca kendi mezhepleri hakkında daha önce hiç duymadıklarını İbn-i Teymiyye'den duyarlardı. Şafi İbn-i Te- İbn-i Teymiyye'nin huzurunda Şafi oturuyor, İbn-i Teymiyye konuşuyor. Adam kendi mezhebi hakkında hiç duymadığını İbn-i Teymiyye'den duyuyor. Evet. Hafız İbn Recep el-Hanbeli diyor ki, sahih bir isnatla bana ulaştığına göre Zemlekani İbn-i Teymiyye hakkında şöyle demiştir. Onun gibisi beş yüz yıldır görülmüyor. Yani İbn-i Teymiyye bin üç yüz. beş yüz yıl geriye git sekiz yüz. Yani tabiinden sonra bir daha onun gibisi görülmedi demektir. Alimlerin allamesi, imamların rehberi, ümmetin örneği, peygamberin varisi, Allah'ın hücceti, müçtehitlerin sonudur diyor. Evet. Hafız İbn Seyyid Nas diyor ki Şeyhülislam İbn Teymiyye neredeyse sünnet ve eserlerin tamamını hıfz etmişti. Bütün hadisleri ve bütün eser. Eser dediğimiz ne? Ha? Eser ne demek? Yok. Ne demek eser? Sahabe ve tabiinin kavilleri. Eser demek sahabe ve tabiinin kavillerinin tamamını ezberdi. Tefsirden söz edince bu ilmin sancağını taşır, fetva verince fıkhın son, sınırına, son sınırına ulaşırdı. Hadisten bahsedince ehliyetli bir muhaddis ve rivayetin sahibi olduğunu ortaya koyardı. Dinler ve mezhepler hakkında konuşunca bu alanda daha ilimli hiç kimse yok denilirdi. Bütün ilim dallarında etrafındakilerin hepsinden ileriydi. Onu müşahede eden hiçbir kimse, onu gören hiçbir kimsenin gözü onun gibisini görmemiştir. Onu gören hiçbir göz onun gibisini bir daha görmemiştir. Ve hatta kendisi de kendi gibisini görmüş değildir. Kendisi de kendi gibisini görmüş değildir. Hafız Mizzi diyor ki son dört yüz senede böyle birisi hiç gelmedi diyor. Son dört yüz senede böyle birisi gelmedi diyor. İmam Zehebi diyor ki İbn-i Teymiyye diyor tefsirde ulaşılması mümkün olan en son seviyeye ulaştı. Hadis ezberinde ulaşılması gereken en son seviyeye ulaştı. Sahabe ve tabiilerin mezheplerini bilmede ulaşılabilecek en çok, en son noktaya ulaştı. Arapçada, tarihte eğer bana rükün ve makam arasında Kabe'ye karşı durup şu gözlerim onun gibisini görmemiştir diyerek yemin ettirilse ben bu yemin ederdim diyor.
Yemin et bakalım Kabe'de git rükün ile makam arasına dur. Bir yemin et bakalım bu gözlerin bu gözlerim ondan daha iyisini, onun gibisini görmedi, ben yemin ederim diyor. Hatta vallahi o ilimde kendi gibisini bile görmemiştir. İlimde kendi gibisini bile ne yapmamıştır? Görmemiştir diyor. Yine İmam Zehebi uzun uzun ne yapıyor? İmam Zehebi uzun uzun anlatıyor. Efendim diyor. İmam Zehebi Ta Takiyüddin Es-Sübki, Taceddin Es-Sübki. Bunlar İbn-i Teymiyye biraz şeyler. E, takıklar. Bunlar da büyük alim olabilir. O onların arasındaki ihtilaf bizi ilgilendirmez. Efendim bu kulun nezdinde şeyhin aklı ve şer'i ilimdeki büyük kadri, geniş ve kaynayan, kaynayıp coşan deniz misali ilim, üstün zekası ve içtihadı, bütün bu alanlarda vasfede, vasfedilemeyecek dereceye ulaşmış hali kesindir. Bu kul bunu daima söylemektedir ve bana göre onun kadri bütün bunlardan çok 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 daha yüksektedir diyor. Hafız İbn Hacer diyor ki, Şeyh Takiyüddin imameti güneşten gibi bilinen, güneşten, güneş gibi bilinen bir durumdur. Onun Şeyhülislam lakabıyla saf ve pak dillerde anılması ise asrından bugüne kadar geldiği gibi yarın da önceden olduğu gibi baki kalacaktır. Onun bu halini ancak onun kadrini bilmeyen bir cahil ya da insaftan uzak birisi inkar eder. Hafız İbn Hacer diyor ki İbn Teymiyye'nin kadrini, hadi bakalım. <laughs> İbn Teymiyye'nin kadrini ancak bir cahil ya da insaftan uzak birisi inkar eder. Eğer İbn Teymiyye'nin gerekti, geriye bıraktığı hiçbir eseri ve menkıbesi olmasaydı, İbn Teymiyye'ye bakacağız, gittik, kitabı yok. Anlatılan hakkında hiçbir şey yok. E ne yapacağız şimdi? Ha? Ne yapacağız? İbn Teymiye nasıl bir adam diye tanıyacağız. Tanımaya gittik. Öyle mi? Baktık hiçbir kitabı yok. Daha bitirmedi sözünü. Onun hiçbir menkıbesi, hiçbir kitabı olmasaydı diyor, İbn-i Kayyım yeterliydi talep olarak diyor. Talebe bırakmış ya, İbn-i Kayyım'a baktığın zaman aha bu böyleyse hoca nasıl kim bilir dersin diyor. İbn-i Kayyım'ı geriye bırakmış olması onun derecesinin yüksekliğini ortaya koymaya yeter de artar da diyor. İbn-i Kayyım Zadül Mead'ı devenin üzerinde yazmış. Var mı burada Zadül Mead'ı baştan sona okuyan? Ha? Sizin daha baştan sona okumadığınız kitap adam devenin üzerinde yolculuk esnasında yazmış. Kafadan yazmış. Atın üstündeymiş, deve değil at. Atla gitmiş. Ben öyle okumuştum. Evet.
Bedrettin el-Ayni İbn-i Teymiyye hakkında şöyle söyler. İbn-i Teymiyye üzeri örtülü pek çok hususun örtüsünü açan kişidir. Böylelikle, böylelikle kapalılıkları gideren, zındıkların ve inkarcıların dine dil uzatmalarına karşı dinin savunucusudur. O peygamberlerin, peygamberlerin efendisinden gelen rivayetleri ilmi tenkide tabi tutan, ashab ve tabiinden gelen rivayetleri de tenkit, tenkit süzgecinden geçiren birisidir. Ona dil uzatan kimse ancak gülleri koklamakla birlikte hemen ölen pislik böceği gibidir. Bunları böyle vurgulu yapmak gerekiyor. Burada bir cümle vardı. Hangisiydi o? Onun bu halini ancak onun kadrini bilmeyen bir cahil ya da insaftan uzak birisi inkar eder. Bu cümleyi böyle vurgulu yapmak gerekiyor. Bir de burada ona dil uzatan kimse ancak gülleri kokmakla birlikte hemen ölen pislik böceği gibidir. Gözünün zayıflığı dolayısıyla o ışık parıltısından rahatsız olan yarasa gibidir. Ona dil uzatanların tenkit edebilme özellikleri de ışık saçıcı, dikkate değer düşünceleri de yoktur. Bunlar önemsiz şahsiyetlerdir. Diyor ki, kim İbn-i Teymiyye kafir derse onun kendisi kafirdir diyor. Bedrüddin Ayni. Umdetül Kar'ın yazar değil mi? Tamam. Ben okudum bu ibareyi. Kim ona zındık derse diyor, onun kendisi zındıktır diyor. Evet. Molla Ali el-Kari diyor ki, Allah ikisini de onlara atılan çirkin niteliklerden ve iğrenç ifadelerden korumuştur diyor. Kim Medaricü's Salikin isimli eseri mütalaa ederse görecektir ki bu iki alim ehl-i sünnet vel cemaatten, hatta Allah'ın velilerinden bir velidir diyor. Molla Ali el-Kari diyor bunu. Şah Veliyullah Eddihlevi diyor ki biz İbn-i Teymiyye hakkında bir araştırma yapınca gördük ki İbn-i Teymiyye'nin ahvalini tahkik edince gördük ki kendisi Allah'ın kitabının manasını grameri ve şer'i boyutuyla bilen, Resulullah'ın sünneti ve selefin kavillerini hıfz etmiş ve bunları manası, grameri ve şer'i boyutuyla idrak etmiş bir alimdir. Böyle bir alimin alemde mevcudiyeti aleme bir şereftir. Böyle birinin bu dünyada varlığı bu dünya bir şereftir. İbn Abidin diyor ki hafız ve Şeyhülislam'dır diyor. Alusi allamedir diyor, Şeyhülislam'dır diyor. Ve böyle uzun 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 onun hakkında sözler var. Ee, Bir beş dakikanızı alayım. Bir beş dakikanızı alayım. Aslında onunla ilgili ben uzun uzun ders yapmam gerekiyor ama ben bir beş dakikasını alayım. Bu her kitapta görürsünüz. Bir tane Kemahlı Feyzullah denilen adam vardır. Ee, herkese lazım olan iman diye kitabı vardır. Bunlar Türkiye Gazetesi'nin kitaplarıdır. Beş tane kitabı vardır. Buradan İstanbul'a yola çıkın. Hangi petrol istasyonuna uğrarsanız uğrayın. Mescide girin, o mescitte görürsünüz. Bu kitaplardan görürsünüz. Böyle sarı sarı, beyaz beyaz kitaplardır. Doğuya doğru gidin. Hangi mescide giderseniz gidin, hangi ista, petrol istasyonuna girerseniz girin, girin, bu kitapları görürsünüz. Veya mahallenizdeki herhangi bir e, şeye girin, camiye girin, bu kitaplardan görürsünüz. Bir, adamlar dinler için ne kadar çalışıyorlar değil mi? Bak bizim hiç aklımıza gelmiyor. İstanbul'a giderken alalım biraz kitap, mescitlere koyalım diye. Bunun neticesinde bu kitaplarda işte bir İngiliz casusunun itirafları, Hemper'ın itirafları. Yine bunların içerisinde İbn-i Teymiyye güya demiş ki, Allah semadan nasıl iner demişler. O da demiş ki, kürsüdeymiş, benim şu kürsüden indiğim gibi iner demiş. Bu çok meşhur. İbn-i Teymiyye'ye isnat edilen en meşhur görüşlerden bir tanesidir. Bu nerede geçiyor? İbn-i Battuta'nın seyahatnamesinde geçiyor. Diyor ki hicretin yedi yüz yirmi altıncı yılında Ramazan ayının dokuzunda Perşembe günü Şam'ın Dımeşk şehrine vardım. Dımeşk'te Hanbeli fakihlerin büyüklerinden Şam'ın büyüğü ve çeşitli ilim dalları hakkında söz eden İbn Teymiyye vardı. Ancak aklı yerinde değildi. Dımeşkliler ona çok tazim ederdi. O da minbere çıkıp onlara vaaz verirdi. Caminin minberinde insanlara vaaz ederken Cuma gününde huzurunda bulundum. Onlara öğüt veriyordu. Söylediği sözler arasında şu da vardı. Allah dünya semasına benim indiğim gibi iner. Bunu dedi ve minberin basamaklarından bir basamak indi. İbn-i Zehra diye bilinen Maliki mezhebine mensup bir fakih ona karşı çıktı ve onun söylediği bu sözü reddetti. Fakat herkes bu fakihe karşı çıkıp elleriyle, ayakkabılarıyla bu fakihi dövdüler. İbn-i Teymiyye böyle dedi, onlar da bunu dedi. Arkadaşlar diyor ki İbn-i Battuta sözünün başında kastettiği üzere Şam'a yedi yüz yirmi altı yılının Ramazan ayında girmiştir. Oysa İbn Kesir, İbn Abdülhadi, İbn Recep el-Hanbeli bunlar İbn Teymiyye'nin talebeleri. İbn Teymiyye ile beraber zindana girip çıkan insan bunlar. İttifakla İbn Teymiyye o tarihte zindandadır. İbn Teymiyye o tarihte nedir? Zindandadır. Bütün alimlerin, yani onu tanıyan alimlerin ittifakıyla zindandadır. İbn Battuta'nın naklettiği bu olay İbn, İbn Teymiyye'nin hayatından bahseden hiçbir eserde zikredilmemiştir. Düşmanlarının eserlerinde bile böyle bir olay zikredilmemiştir.
Sadece bir kişi İbn Battuta seyahatnamesinde geçen bir şeydir. Onu da bu Türkiye gazetesi e, kitaplarında esnaflar bilir, kapıya gelirler, beş kitap alır mısınız diye kapı kapı gezerler. Onlar dağıtmıştır ve de kime gelirse İbn Teymiyye böyle demiş, İbn Teymiyye böyle demiş. Bütün bunlardan önemlisi İbn Teymiyye'nin hiçbir eserinde de böyle bir konu yoktur. İbn Teymiyye'nin hiçbir eserinde nüzul konusunda görüşleri var işte. Türkiye'de çıktı Nüzul Risalesi. Allah bir insanın kürsüden indiği gibi yeryüzünden, gökyüzünden yeryüzü semasına iner gibi bir ifade var mı? O da yok. O da yok. Evet. Aklıma ne geldi biliyor musunuz? Hani İbn Teymiyye cezaevine girmiş ya o tarihte. Belki de böyle bir fitneden korumak için Allah Subhanahu teala onu zindana attı. Değil mi? Bak böyle bir yani o tarihte ben zindandaydım diye bitiyor. Yani belki de yani Allah'ın bizim hakkımızda neye hayır dilediğini biz bilemeyiz. Evet. Açıktır ki İbn Battuta burada yalan söylemiştir. İbn Haldun da belirttiği gibi o Hint hikayeleri anlatması nedeniyle halk arasında yalancı birisi olarak kabul edilir. Daha İbn Teymiyye ilgili aslında cevap vereceğimiz birçok görüş var ama bugünlük bu kadar yeter olsun inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.